Kuzey Ekspres'ten hepinize merhaba. Emekliye ek zam açıklandı. En düşük emekli maaşı 12.500 TL'ye yükseldi. Vatandaşın fikirlerini sormak için sokağa çıktık. İşte yanıtları.
Bence yeterli değil.
En az asgari ücret kadar olması lazım.
Şu anda Türkiye'deki emekliler mağdur durumda.
Kök maaşta yakın olanlar o 2500 lira alacaklar. Diğerleri almayacak. Yani 10 binin üzerinde kök maaş olanlar bu yapılan çerez yardımına faydalanamayacak. Bunu da böyle bilinmesine fayda var.
Emekleri yediler. Emekleri bitirdiler kızım. Emekli denilen bir şey yok. Bak şurada kent lokantası açılmış. Emeklilerin lokantası açılmış. Orada kuyruğa gidin de bakın 200 kişi 50 lira için kuyruğa girmiş orada. Bir yemek yemek için 50 lira. Bugün yarın, bugün yarın emekliye zam vereceğim. Zam vereceğiz. Kaç lira? 2500 lira. Allah'a reva mı 2500 lira? Kendilerine 2500 lira mı yapıyorlar zamı?
2500 lira bir şey değil yani. 2500 lirayla ne olur ki?
E tabi illa ki az. Mümkün değil yani. Yetişecek mümkün değil, yetmez yani.
18 milyar. Ancak kurutur.
18 20 de diyor. 18, 20
18, en aşağı 18-20 bin arası.
Emekli bir insan bir eşiyle bir kendisi olduğunu düşünün. Şu andaki şartlarda geçinmesi imkansız.